Başkalarını da, yani onlara da rol model olarak onların da karşı, küresel ısınmaya karşı harekete geçmemiz gerektiğini özellikle söylüyor.
Üç iftarı var. Ben arkadaşlarla yapacağım. Buraya geleceğim inşallah, iftarı beraber yapıyoruz.
İşte öyle mi? Tamam, çok güzel.
Adeti çıkardık. Bir de burada günlük hemen hemen 100 tanesini bizim temizlik işleri müdürlüğümüz bunları yıkıyor. Şurada GPS takılacak damperler bizim yani moloz alanın dışında kaldırıldığı an, açıldığı an. Buyurun başkanım.
Evet, öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Tabii malumunuz Adıyaman Belediyesi ile Almanya Brainmotion arasında bir proje ortaklığı geliştirdik. Burada da finansmanı Avrupa Konseyi ayarlıyor. Burada özellikle çevre bilincinin, çevre kirliliğin ve iklim değişikliğinin fiziksel engelli vatandaşlarımıza farkındalık oluşsun diye bir takım eğitimler veriyoruz. Bir takım bilinçler oluşsun diye bu anlamda bir eğitim veriyoruz. Yaklaşık şu an burada 30 tane fiziksel engellimiz var aileleriyle birlikte. Onlara bir iftar yemeği düzenledik. Tabii biraz önce bahsettiğim gibi gittikçe değişen bir kuraklık, gittikçe gelişen bir kuraklık dünyayı ciddi bir şekilde etkiliyor. Dolayısıyla biz de bu anlamda diğer bireylerle birlikte bu engelli vatandaşlarımıza da bu farkındalığı, bu bilinci yerleştirme amaçlı bir takım eğitimler veriliyor. Biliyorsun son zamanlarda Avrupa özellikle bu çevre duyarlılığı noktasında her türlü projeye katkı sunuyor. Bizim tabii burada özellikle <clears throat> Adıyaman Belediyesi'nin akredite olması nedeniyle akredite olması olabilir düşüncesiyle bu projeler çok çok önemli. Dolayısıyla bunların bu tür faaliyetleri biz devam ettireceğiz. Özellikle çevre bilincinin engellilere yönelik bir takım etkinliklerin olması noktasında elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu projeler daha ilk, inşallah daha devamı da gelecek. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma tekrar saygılarımı, teşekkürlerimi
Düzenlemiş olduğu Gezegenimizi Koruyoruz projesinde 30 bedensel engelli arkadaşlarımızla birlikte çevre konusunda, iklim değişikliği konusunda eğitimler aldık. Bu eğitim 14, 15, 16, 17 Nisan tarihleri arasında olacaktı. İnşallah 19 ve 20 Nisan tarihinde de dijital ortamda bir eğitim olacak. Bu konuda engellerimizin de çevreye bakış açısı, çevre kirliliği, çevreye önem vermesi konusunda güzel bir eğitim olmuştur. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Akabinde Sayın Belediye Başkanımızın güzel bir davranışıyla Engelli olan, eğitim gören engelli arkadaşlarımızın ailelerine iftar yemeğinde bulundu. Teşekkür ediyorum. İnşallah bu gibi çalışmalar devam edecektir. Tabii engellerimiz için biz elimizden gelen her şeyi yapmaya gayret ediyoruz. Özellikle onu söyleyeyim. Önce ailelerimizin daha duyarlı olmalarını istiyorum. Bilinçli olarak engelli vatandaşları, engelli çocukları varsa mutlaka belediye olsun, muhtarlıklar olsun, valilikler olsun bunlara bildirsinler. Ki biz engelli vatandaşlar
Başkalarını da, yani onlara da rol model olarak onların da.